Herkese merhaba. A P T yani Aptos Coin ile alakalı önemli destek ve direnç bölgelerinden bahsedeceğim. Son paylaşımı otuz Ekim tarihinde bu bölgedeyken yapmıştım ki daha öncesinde de beş doksan dört kanalı üzerinde alım yaptığımı söylemiştim. Çok güzel çalışmıştı. yüzde otuz dokuzluk kar hedefi nokta atışı geldi. Daha sonrasında sekiz yirmi dokuz yedi seksen yedi kanalı üzerinde sağlıklı retest hareketleri bekleyecektik ve iki kez o alım fırsatını çok güzel verdi ve yüzde yetmiş beşlik kar yine nokta atışı gelmiş oldu A P T Coin'de. Ee, şimdi peki güncel olarak neleri takip ediyorum? Hemen göstereyim. İlk etapta takip edilmesi gereken güçlü desteği on doksan bir dokuz yetmiş sekiz kanalı, burası birinci kademe için güzel alım fırsatı verecektir. Burada girilen pozisyonlar sonrasında ikinci kademe sekiz kırk yedi kırk üç bölgesinde, üçüncü kademeyi dokuz doksan bir yetmiş beş kanalın alt bandı ve artık A P T'nin dip seviyesi olarak düşündüğüm altı dört doksan üç kanalı beklenip beklenmesi gerekiyor. Burası gelecekmiş gibi hareket etmekte kesinlikle fayda var. İkinci kademeyi uygulayabilmek için yüzde otuz beşlik, üçüncü kademede ise yüzde kırk yedilik düşüş yapması gerekiyor. Peki alım yönünde başka hangi hareketi bekliyor olacağım? on dört elli yedi seksen üzerine çıktıktan sonra kırılımla beraber ben alım yapmıyorum ancak bir retest hareketi görürsem yine birinci kademeyi mutlaka bu bölgede uygularım. İkinci kademe, üçüncü kademe, dördüncü kademe şeklinde takibi sürdürürüm. Özellikle on dört elli yedi üzerine atması oldukça pozitif bir hareket olacaktır ve yükselişleri agresifleşebilir. Tabii ki bunu zaman gösterecek, biliyorsunuz beklenti fazla Aptos'la alakalı. E, olumlu düşünen de var, olumsuz düşünen de var. E, on dört elli yedi üzerinde gitmesi muhtemel. İlk hedef otuz on altı bölgesi. İkinci ve en önemli hedef ise kırk beş doksan üç bölgesi. En azından buralar gelene kadar Aptos Coin takip edilebilir. Evet, e, söyleyeceklerim bu kadardı. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. Herkese iyi günler dilerim.